Sevgili gençler, merhaba. Ben Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Efsun Karabudak. Üniversitemiz bir gastronomi şehri olan Gaziantep il sınırları içerisinde bulunmaktadır. Üniversitemizde Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Sağlık Meslek Yüksekokulu yer almaktadır. Üniversitemiz sağlık temalı butik bir üniversitedir. Beslenme ve Diyetetik bölümümüz iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim döneminde ilk öğrencilerini almış olup bu sene dördüncü mezunları vermenin onurunu yaşamaktadır. Ayrıca bölümümüz Yükseköğrenim Kalite Kurulu'na bağlı Sağlık Bilimleri Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından da akredite olmuştur. Ben yirmi dokuz yıldır bu mesleği keyifle ve onurla icra etmekteyim. Hepimiz her geçen gün yazılı ve sözlü medyada pek çok beslenmeye bağımlı haberleri okumaktayız ve dinlemekteyiz. Özellikle kovid on dokuz pandemi sürecine yönelik pek çok haberler geçmiştir. İşte insanın doğumundan ölümüne, besinin tarladan sofraya önümüze gelen süreçleri içerisinde, beslenme bilimlerinin kanıta dayalı verileri çerçevesinde alanında sağlık profesyonelleri yetiştiren bir bölümümüz. Sevgili gençler, sizlere birazcık da eğitim sürecimizden ve ders programımızdan bahsetmek istiyorum. Yükseköğretim Kurumları sınavından sayısalla yerleşilmekte ve eğitim sürecimiz dört yıldır. dört yıl bittiği zaman diyetisyen ünvanı ile mezun olunmakta. Programımız çekirdek eğitim programına tabidir ve bütün programımız bu şekilde yapılandırılmıştır. Eğitimlerimizde alanında uzman, dinamik, genç ve branşlaşmış bir eğitim kadrosuyla götürmekteyiz. Programımıza bak, ders programımıza baktığımızda birinci sene temel dersler yer almaktadır. İkinci sene temel derslerle beraber mesleki dersler kurgulanmakta. Üçüncü sene ise mesleki derslere geçiş yapılmaktadır. Branş olarak teorik, uygulama ve laboratuvar dersleri birlikte yürütülmektedir. Üçten dörde geçtiğimiz sene özellikle ilk üç yıl boyunca öğrendiğiniz mesleki teknik terimleri kullanabileceğiniz, uygulayabileceğiniz ve gözlemleyebileceğiniz uygulama çalışmaları yapılmaktadır. Son seneye geldiğimizde ise tamamen üç yılın birikimi olan mesleki dersleri gözlemsel değerlendirebileceğiniz çalışma alanları saha uygulamalarında yer alınmaktadır.
Bütün bu eğitim programımız içerisinde siz sevgili genç arkadaşlarımızı eğitimimize dahil edip onların görüş ve önerileriyle programımızı daha kaliteli, daha dinamik hale getirmeye çalışmaktayız. Tabii ki burada sadece siz öğrencilerimiz değil, sizlerin eğitimine katkı sağlayan tüm dış paydaşlarımız olan uygulama sorumlularımız, uygulama yürütücülerimiz, kurum değerlendiricilerimizin de görüş ve önerilerini alarak her geçen gün programımızı, müfredatımızı daha kaliteli, daha ileriye götürme çabalarını birlikte yürütmekteyiz. Yani öğrenci merkezli bir üniversiteyiz. Uygulama alanlarımız özellikle Sanko Üniversitesi Sani Konukoğlu Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde yürütülmektedir. Hastanemiz bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuştur. Anadolu'muzda altı yüz yataklı vakıf üniversiteleri arasında en büyük hastaneye sahiptir. Öğrencilerimiz alanında uzman sağlık profesyonelleriyle beraber uygulama çalışmalarını keyifle götürmektedir. Bunun dışında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Engelsiz Yaşam Merkezi, spor kulüpleri gibi pek çok kurumda da saha çalışmalarını yürütmekteyiz. Öğrencilerimiz akademik danışmanları açısından çok şanslıdırlar. Danışman başına düşen öğrenci sayımız çok azdır. Sadece danışmanlarına ulaşmakta kalınmamakta, aynı zamanda idari personele de kolaylıkla ulaşım sağlayabilmektesiniz. Ana dilimizde eğitim yapmaktayız. Yalnız bu beslenme ve diyetetik bilim dalının aktif ve dinamik bir süre içerisinde öğrencilerimizin mezun oldukları zaman da meslektaşlarımızın dünya literatürünü takipleyebilmesi için mesleki İngilizce derslerimiz de yer almaktadır. Ayrıca farklı dillerle ilgilenen arkadaşlarımıza da farklı dil olanakları sunulmaktadır. Öğrenci değişim programlarımıza her geçen gün partner üniversitelerimizin bir yenisine eklemekteyiz. Öğrencilerimiz yurt dışına çıktıklarında dil eğitimlerini geliştirmekte, mesleki tecrübelerini görmekte ve büyük deneyimler kazanarak tekrar geri dönmektedir. Sevgili üniversite adayı gençler, sizlere birazcık da Sanko Üniversitesi'nin imkanlarından bahsetmek istiyorum. Ülkemizde doksan dörde yakın beslenme ve diyetetik bölümü bulunmaktadır. Bu bölümlerden on bir tanesi SABAK tarafından akredite olmuştur. Sanko Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü de akredite olan bölümler arasında yer almaktadır. Bölümümüzde tam burslu, yüzde yirmi beş burslu ya da burssuz olarak giriş yapabilirsiniz. Burssuz olarak başlayan arkadaşlarımız genel akademik ortalamalarını yüksek tuttukları zaman çok farklı burslardan da yararlanma imkanına sahiptirler.
Dersliklerimizde, laboratuvarlarımızda, araştırma laboratuvarlarımızda, bilgisayar laboratuvarlarımızda yeterli sayıda teknolojik donanıma sahip olan ders araç gereçleri ve cihazlar bulunmaktadır. Öğrencilerimiz yedi yirmi dört danışmanlarıyla birlikte araştırmalarını yapabilme imkanına da sahiptirler. Üniversitemizde bina içerisinde yer olan okuma ve toplantı salonları olan, elektronik ve basılı dergilerin, kitapların yer aldığı kütüphanemiz mevcuttur. Kütüphanemizde öğrenci başına düşen elektronik kitap sayısında ise dördüncü sırada yer almaktayız. Üniversitemizde yemekhane ve kantinler bulunmaktadır. Aslında Sanko Üniversitesi Gaziantep il merkezine lokalize olduğundan dolayı her yere yürüme mesafesindedir. Yani sizler yemek içecek hizmetlerinizde, alışverişlerinizde, sinema, sosyal aktivitelerinizde bir yürüme mesafesiyle istediğiniz her yere de ulaşabilme imkanına sahip olmaktasınız. Sizlere uygulama alanlarından, hastanemizden de bahsetmiştim. Covid on dokuz pandemi sürecinde gönüllülükle beraber öğrencilerimizi saha uygulamalarında yer aldılar ve böylece bu zorlu süreç içerisinde uygulamadan geri kalmadan sağlıkla, başarıyla uygulama derslerini de tamamladılar. Üniversitemizde yedi yirmi dört iç ve dış güvenlik sistemleri sağlanmaktadır. Aynı zamanda Covid on dokuz pandemi süreci içerisinde hijyen ve sanitasyon tedbirleri alınmıştır. T S on üç bin sekiz yüz on bir Hijyen ve Sanitasyon Yönetim Sistemleri ve Güvenli Kampüs belgesi olan bir üniversiteye sahibiz. İstihdam alanlarımız çok geniştir. Devlet, özel kurumlar, bireysel çalışma merkezleri ve üniversitelerde yer almaktadır. Klinik beslenme alanları, toplum sağlığı merkezleri, ağırlık denetim merkezleri, yiyecek içecek sektörü, gıda sanayi, araştırma merkezleri en temel çalışma alanları içerisinde yer almaktadır. Bu alanlarda farklı branşlarda çalışılabilmektedir. Klinik diyetisyeni, poliklinik diyetisyeni, yönetici diyetisyen, eğitici diyetisyen, danışman diyetisyen ve hatta lisansüstü eğitim programlarını sürdüren, tamamlayan diyetisyenler de akademik olarak çalışabilmektedir. Siz sevgili gençler, geleceğimizin umutlarısınız. Sizlere sınav sürecinde başarılı tercihler diliyorum. Sanko Üniversitesi ailesi olarak sizleri aramızda görmekten ve Sanko Üniversitesi'nin ayrıcalığını yaşatmaktan da mutluluk duyacağız. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.